Günaydın, bugün iki Mart Perşembe, T E B Yatırım Araştırma Bölümünün hazırladığı piyasa yorumunu sunuyoruz. Almanya'nın dün açıklanan tüketici fiyatları enflasyonunun Şubat ayında beklentinin üstünde gelmesi küresel piyasalarda yukarı hareketleri sınırladı. Çin'den gelen verilerin endeksler üzerinde olumlu etkileri kısa sürdü. Fed ve Avrupa Merkez Bankası tarafındaki şahin beklentiler, Amerika tahvil faizlerinde süren yükseliş eğilimi hisse piyasalarında satışlara neden oldu. S and P endeksi eksi yüzde sıfır nokta kırk yedi, Nasdaq endeksi eksi yüzde sıfır nokta altmış altı değer kaybetti. Avrupa borsalarında eksi yüzde sıfır nokta beş dolayında değer kayıpları yaşandı. Yurt dışı borsalarda bu sabah da genelde zayıf seyir görüyoruz. Asya borsaları Güney Kore dışında güne satışlarla başladı. Amerika endekslerinde vadeli tarafta güne başlarken hafif satışlar etkili, Avrupa borsalarının hafif yukarıda açılması bekleniyor. Amerika'da bugün haftalık işsizlik başvuruları verisi açıklanacak, Avrupa tarafında Euro bölgesine ilişkin enflasyon tüfe rakamları gelecek. Euro bölgesinde Şubat ayında tüfenin yıllık bazda sekiz nokta altı seviyesinden sekiz nokta iki seviyesine gerilemesi bekleniyor. Dünkü Almanya'nın beklentinin üstünde gelen enflasyon rakamları sonrasında piyasalarda Avrupa Merkez Bankası'nın Mart toplantısından elli baz puanlık yeni bir faiz artışı beklentisi devam ediyor. İçeride bugün Şubat ayı dış ticaret rakamları verisi ve yirmi üç Şubat tarihli Para Politikası Kurulu toplantı özeti takip edilecek. Borsa İstanbul'da ise son iki haftadır etkili olan yukarı eğilimin sürdüğünü görüyoruz. Salı günü kısa vade için kritik seviyelerden biri olarak izlediğimiz elli günlük hareketli ortalama beş bin iki yüz seviyesinin üzerine dönen BIST yüz endeksinde, dün de bu ortalama seviyesinin üzerinde hareket devam etti. Endeks günü bir nokta altmış üç yükselişle beş bin üç yüz yirmi iki seviyesinde tamamladı. Endekste kısa vadeli yükselen hareket içinde bugün ilk direnç olarak beş bin dört yüz elli seviyesine bakılabilir. Diğer önemli dirençler olarak beş bin altı yüz ve beş bin yedi yüz on seviyeleri ön plana çıkmakta. İlk önemli destek olarak ise beş bin iki yüz seviyeleri takip edilebilir. Diğer önemli destekler beş bin ve dört bin sekiz yüz yetmiş seviyelerinde bulunuyor. Hisse tarafında ise teknik olarak Alkim Kimya, Aselsan, Galata Wind, Koç Holding, Özak Gayrimenkul, Şişecam, Türk Hava Yolları, Vestel Elektronik, Yapı Kredi Bankası, Yataş hisseleri olumlu tarafta takip edilebilir. Piyasaları değerlendirmeye devam edeceğiz. T E B Yatırım olarak herkese iyi bir gün dileriz.